Ahırda da yok. Arka tarafa da bakın, orada da yok. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Koltukların altına baktınız mı? Hayır bakalım. Orada mı? Nerede acaba?
Aa, kim arıyorsunuz diyorum size.
Efendim
Ay, gitti mi, ne oldu?
Bu da bilmiyor ya.
DONKİŞOT! Neredesin? DONKİŞOT! Onu gördünüz mü? Hayır. Görmediniz mi? Allah Allah! DONKİŞOT! Neredesin? Herkes seni arıyor. Bakayım. Orada. Neredesin? Bakayım. Nerede DONKİŞOT? DONKİŞOT! Buraya baktılar mı? Bir sabah uyandığında artık evinde kapalı kalamayacağını anlamış ve yollara düşmüştür. Bu izleyeceğimiz eser Lavantalı yapacağız sizlerle Don Quixote. Yani sizlerin bildiği adıyla Şövalye Don Quixote'un öyküsüdür. İyi seyirler.
Ben DONKİŞOT. Bakalım burada bir macera var mı? Var mı burada bir macera? Nerede macera acaba? Bilen var mı? Buraya baktınız mı? Bakalım var mı? Burada bir macera yok. Acaba...
Gel gel. Sus, adam deli, görmüyor musun? Bak eğlenceye bak. Efendim ne istersiniz bizden?
Efendim, beni şövalye yapar mısınız?
Tabii yaparım da e, nasıl yapacağım?
Kılıcınızı kullanın efendim.
Bunu kullansam olur mu? Olur mu? Kullanacağız. Seni, kepçem, yemeklerim, han, hanım, her şeyin adına şövalye yaptım. Artık şövalyesin. Şimdi mola vereyim mi?
Artık bir şövalye olduğuma göre düşmanlarımla çok daha kolay savaşabilirim. Şimdi şövalyelik kuralları gereğince benim bu kral yani sizi... Eee, bu kadarı fazla. Çok ileri gidiyorsunuz. Bunu yanınıza bırakmayacağım. Var mı?
Bu diyarın en güzel bayanı bu adamlar.
Mısrarım emrindedir yardıma muhtaçlar.
Ben bir şövalyeyim. Nerede haksızlık varsa ben oradayım. Yardıma muhtaçsan korkma artık ben varım yanındayım. Ne mal ne mülk istediğim şan şöhret. Ne mal ne mülk unutulmasın adım. Ben bir şövalyeyim.
Bir sürü macera yaşadık. Ama en sonunda bir şövalyeye gelelim. Ama biz hayallerimizin peşinden koştuk.
Biz hayallerimizin peşinden koştuk. Biz hayallerimizin peşinden koştuk. Kucak açtı.